İngiltere'de Türkçe konuşan toplumun sesi Haber Gazetesi'nin sunduğu Haber İngiltere devam ediyor. Kırmızı perdeler, göze çarpan masalar, dev aynalar ve ilk bakışta içinizi açan parlak renkler. İnanması güç ama daha önceden burası eski bir itfaiye istasyonuydu. İki parlak Türk girişimci Bahri Yılmaz ve Tijen Gökçeoğlu burayı gece gündüz çalışarak lüks bir restoran bar haline getirdi. Geçtiğimiz günlerde açılışı gerçekleştirilen The Old Fire Station'ın sahiplerinden Bahri Yılmaz bu fikrin iki buçuk yıl önce akıllarına geldiğini belirtiyor.
İki buçuk yıl önce başlayan bir e, serüvenle biz e, buraya e, uzun yıllar, uzun emekler vererek e, bu hale getirdik. Gerçekten çok çok mutluyuz. E, böyle bu kadar insanların ilgi çekeceğini bilmiyorduk. E, şu anda e, yerimizde duramıyoruz. Çok aşırı derece mutluluk yaşıyoruz. E, bunda tabii ki e, benim ve ortakla, ortağımın başarısı çok önemli. Ayrıca buraya da büyük emek veren arkadaşımız vardı. E, kendisi arkadaşımız oldu artık. E, çünkü uzun yıllardır bizle birlikte çalıştı. E, yaklaşık bir buçuk sene buraya o da büyük emek verdi. Interior design'ımız Açelya Hanım. E, ona buradan çok çok te- teşekkür ediyorum kendisine. Ee, yani çok mutluyuz. Ee, bu bölgede böyle bir şeye ihtiyaç vardı ve biz de bunu e, bu bölgede bin dokuz yüz doksan üçten beri bu bölgedeydik ve bunu gördük biz de ve bunu açmaya karar verdik. Ee, çok güzel oldu.
The Old Fire Station'ın bir diğer sahibi Tijen Gökçeoğlu ise uzun bir hazırlık dönemi geçirdiklerini saklamıyor.
Bu uzun hazırlık döneminin sonucu diye düşünüyorum ben de. Yeterince reklam yapamadığımızı düşünüyoruz ama düşünüyorduk ama bölge e, ilgilenmiş durumda herhalde.
Sanırım bölge insanı sizi tanıyor. Bu yoğun ilgi bundan kaynaklanıyor olsa gerek.
Çoğu çok e, eski müşterimiz diğer işlerimizden dolayı. Bölge bizi tanıyor dediğiniz gibi.
Açılış gecesine beklenenin üstünde konuğun katılması da restoranın sahipleri dahil herkesi şaşırttı. Çok sayıda misafir restoranda birbirinden lezzetli yemekleri tatma fırsatı yakaladı.
Bu fikri hayata geçmesini sağlayanlardan birisi de kuşkusuz The Old Fire Station'ın iç mimarı Açelya Türkan. Türkan, burasının eski bir itfaiye istasyonu olduğu için kırmızı renge ağırlık verdiklerini söyledi.
Hep birlikte çok emek har- harcadık. Ee, gerçekten hani e, burası bir fire station olduğundan dolayı işte kırmızı kapılarımız olacağı için kırmızı rengi e, öne çıkarmak istedik. İşte e, çok güzel, e, değişik bir şeyler olsun istedim ben açıkçası. İşte e, kırmızı kadifelerle süsleyip birazcık ortamı şık hale getirerek ama bazı şeyleri de ikinci el e, mağazalardan alarak bunların hepsini kombine ederek çok hem bütçe olarak uygun fiyatlı hem de çok e, gerçekten şık bir yer oldu.
Akıllıca bir tabii ki adım.
E, normalde çerçeveleri duvarlarda görmeye alışığız tabii ama ben işte birazcık farklı bir fikirle bunları tavandan sarkıtmaya çalıştım. E, içlerinde hiçbir şey yok, boş çerçeveler sadece ama arkasından e, modern spotlar kullanarak onları biraz daha e, hem moderne hem e, eskiyi birleştirerek İşte o spotlar da zaten çerçevelerin bütün e, duvarlara gölgelerini yansıttım. Ve böylelikle mekana böyle daha üç boyutlu bir hava katmış oldu. Çünkü duvarlarımızı sadece düz bir renge boyayıp işte çok sade bir görüntüdeydi ama e, onu çok hoş bir görüntüye dönüştürdü.
İngiltere'de arabanızı sigorta yaptırırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Londra'da Türkiye'li topluma hizmet veren Claim for Accident'ın yöneticisi Hüseyin Osoy'dan araba sigortasının kaza davalarındaki önemine ilişkin çarpıcı açıklamalar. Kaza davalarında hizmet veren Claim for Accident'ın yöneticisi Hüseyin Osoy, sigorta alanında dikkat edilmesi gereken noktaları Haber İngiltere'ye anlattı.
Sigorta yaparken kesinlikle doğru ver, bilgiler vermenizi öneriyoruz. Sigorta dolaylı yollardan yapılıyor. İnternet veya telefon üzeri genellikle yapılmaktadır. Sigorta ücretleri çok yüksek olduğu için sigorta şirketine yanlış bilgiler verip de daha uygun bir ücret, ücret almalı, almamalarını öneriyoruz ilk öncelikle. Bunların çok ciddi bir riske yol açtığını burada halkımıza belirtiyoruz. Birçok şahıs Londra şehrinde otururken ev adresini Londra dışında olduğunu göstermektedir. Bu şekilde çok daha uygun sigorta fiyatı almaktadır veya yaşadığı yeri doğru verip ama aracının evine ait bir kapalı garaja park ettiğini söyleyip yanlış bilgi vermektedir.
Bazıları ise geçmişe bonuslar kazandığını söyleyip doğru söylememektedir. Bu şekillerde daha uygun bir sigorta ücreti almaktalar tabii ki. Bunlar ileride çok ciddi risklere yol açıyor. Sigorta poliçeniz bu şirkette olduğu süre içerisinde bir kaza geçirdiyseniz kazanız ile alakalı yalnız değil de sigorta şirketine verdiğiniz bilgileri de araştırmaktalar kendileri.
Tottenham High Street'teki merkezinde alanında deneyimli çalışanlarla hizmet veren şirketin müdürü Osoy, sigorta şirketlerine verilecek bilgilerin mutlaka doğru olması gerektiğini vurguluyor. Aksi takdirde ciddi cezalar almak mümkün.
Birçok şahıs Londra'da otururken ev adresini Londra dışında olduğunu göstermektedir. Bu şekilde çok daha uygun sigorta fiyatı almaktadır. Veya yaşadığı yeri doğru verip ama aracının evine ait bir kapalı garaja park ettiğini söyleyip yanlış bilgiler vermektedir. Bazıları ise geçmişte bonuslar kazandığını söyleyip doğru söylememektedir. Bu şekilde daha uygun bir sigorta ücreti almaktadır. Bunlar ileride çok ciddi bir riske yol açıyor. Sigorta poliçeniz bu şirkete, şirkette olduğu süre bir kaza geçirirseniz kazanız ile alakalı yalnız değil de üstüne üstelik sigortanıza verdiğiniz bilgiler araştırılabilir. Doğal olarak sigorta şirketiniz binlerce pound tazminat veya hasar parası ödemektense detaylı araştırmalar yapmaktalar. Sigorta şirketiniz yanlış bilgi verdiğinizi öğrendiği anda araba sigortanızı iptal etmek ederler tabii ki. Bunun bir yasal suç olduğunu size belirtmek istiyoruz burada. Size en kötü ihtimalleri burada belirtmek istiyorum. Kiralık araç aldıysanız, kaza sonrası karşı taraf size bir incinme davasına başvuru yaptıysa veya araba hasar davasına, davasına başvuru yaptıysa vesaire, bu durumlarda kiralık araç masrafları, incinme masrafları, araç masrafları, avukat ve doktor masrafları sizden direkt olarak alınma ihtimalleri vardır. Dahası mahkemelik olup da ehliyetinizi elinizde alabilirler. Bu nedenlerden kaynaklı sigortanız birkaç yüz pound uygun olsun diye sigorta şirketinize yanlış bilgi vermemenizi tavsiye ediyoruz.